Size şimdi bir şey göstereceğim. Menüdeyken kafamı hareket ettirebiliyorum. Komik mi yarrağım? Ayıptı, çok ayıptı. Bir daha böyle şeyler yapma lütfen. Çok ayıptı. Çok alındım. Şimdi ben yine hikayeyi bilmiyorum her zamanki gibi. Ne zaman bildim ki? Tamam. Hala çok geç değil öğrenmek için. Evet, apartmanımda kaldığın için teşekkürler. Umarım buradaki zamanında eğlenirsin demiş. İnşallah eğlenmem. Eğlenmekten kastı ne demek? Çünkü büyük ihtimalle biliyorum. Üzgünüm ki dışarıda kötü bir kar fırtınası var. O yüzden içeride kilitli kalmalısın. Ama üzülme. İyi olacak. Diyor apartmana alış. Bütün odalara git. Burası gerçekten sıcak ve güzel. Bütün odalara git dediğine göre odalardan birinde pandik giyebilirim. Open the door. Open the door bitch! Bunun içinde ne var? Burada diyor bir bagaj var. Ne? Bu benim bagajım değil. Burada birim var diyor. Birader o notu biri bıraktığına göre, kendi kendime yazmayacağıma göre evde biri var. Veya hala var. Veya şu anda yatağın altında beni bekliyor. Ama yatağın altına biri girecekse kağıt gibi bir şey olması gerekiyor. Bunu dediğim anda yatağın altından çıkıp beni pandikleseydi hiç güzel, hiç komik olmazdı. Açıp kapatabiliyoruz da. Bu alarm... Radyo tamam. Ben radyo madyo dinlemek istemiyorum şu anda. Şu anda ben evi biraz araştırmak istiyorum. Evet. Ne diyor? Diyor ki şömine çok sıcak ve güzel gözüküyor. Şu anda orada olmak isterdim diyor. Bak görüyor musun bu Amerikanların oyunlarını görüyor musun? İki tane lavabo var. Bu ne demek oluyor biliyor musun? Ben niye aynada gözükmüyorum? Ayna niye gidip geliyor? Niye arkamda siyah bir şey var? Klozetin kapağıymış. Bu ne? Bu ne? Bak yine diyor ki bu bir satranç diyor. Bu oyun hakkında hiçbir şey bilmiyorum diyor. Katılıyorum dostum. Satranç zaten saçma bir oyun. Clash Royale satrançtan daha çok taktik ve strateji isteyen bir oyun. İtiraz olan var mı? Yok. Olamaz zaten. Clash Royale her zaman daha iyiydi. Bu ne? Telefonu açıp kapatabiliyorum. Tamam dur. Dur. Bu ne? Bu ne? Diyor ki büyük bir kitaplık var. Kitaplık namına. Büyük bir kitaplık var diyor. Demek ki bu eski evin eski sahibi. Büyük ihtimal evin eski sahibi bize evi satmış veya kiralamış. O notu da o bırakmış anladığım kadarıyla. Diyor ki evin eski sahibi diyor bu eski kitapların hayranıydı falan filan falan filan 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 falan filan filan. Tam ışığı kapatma, aç. Oğlum iki tane tuvalet var ve dört tane. Bu ne demek oluyor biliyor musun? 2 artı 2 4. Ben gidiyorum banyo olacağım. Benim şu anda boş ve gerçekten içinde hiçbir şey olmayan bir evi geziyor olma ihtimalim yüzde kaç? Düşünsenize oyun böyle bitiyormuş. Hiç komik olmazdı. Yine mi ayna? Ben niye aynalarda gözükmüyorum? Vampir olma ihtimalim var mı?
Işıkları kapatıp açabiliyoruz. Tek yapabildiğim bu. Kahve makinesi. Güzel. Ne oluyor? Çay mı içeceğim? İkinci gün. Ha, sıkıntısız hallettik. Yine kar fırtınası var mı dışarıda? Evet, uyanıyorum. Uyanıyorum. Uyandım. Uyanamadım. Evet, uyanmış. Bir telefon deneyeceğim. Belki biri bizi arar. Merhaba. Arayan marayan yok. Buraya bir bakalım. Yanlışlıkla ışığı kapattım. Tam burada da bir şey yok. Ev temizleme eşyalarıyla dolu bir dolap diyor. İlgi çekici bir şey yok. Bence vardı. Beni dinlemediğin için başına çok kötü bir şey gelecek. Oğlum ne kadar güzel bir evin var lan senin. Uf, eve bak ya. Keşke benim evim olsa. Evin önceki sahibinin güzel bir şarap koleksiyonu varmış. Acaba kaç para eder diyor. Bir Letgo'ya koyalım ya, bir deneyelim. Oo, flash'ım varmış. Bir yerden garip bir ses geliyor. Oğlum dışarıda ne var böyle? Ben nerede yaşıyorum ya? Antarktika'da mı yaşıyorum? Diyor ki evdeki elektronik her şeyi aç diyor bana. Şunlardan bahsediyor galiba. Ben kendim kaşınıyorum şu anda. Evde hiçbir şey yoktu. Bütün elektronik eşyaları açıp pandik yiyeceğim. Bu ne? Ha, televizyonu da açtım. Başka ne kaldı be reis açmadığım? Açmadığım neresi var benim ya? Harbi dellenmeme çok az kaldı yani. O açılmıyor, bu açıl... Bu muydu yani baştan beri yapmam gereken? Şimdi yatağıma gidip güzelce uyuyabilir miyim yani? Niye her yer karardı? Tamam. Üçüncü gece. Sen ne diyorsun bize? Evet. Bu sefer frekansları tecrübe ettiğine göre onlardan sonra gelen adamı takip et diyor. Bütün ışıkları kapat. Oturma odasına git ve televizyonu aç. Ve ona bak. Bütün ışıklar kapalıyken çalışır bu diyor sadece. Senin ben vereceğin taktiğini de sokarım. Sana da sokarım. Evine de sokarım. Ben gidiyorum. Gider dışarıda donarım daha iyi bununla uğraşacağımı. Niye böyle bir şey yapmam gerekiyor? Bunu ben de çok merak ediyorum ama. Tamam, bura komple kapandı. Buranın ışığı. Tamam, burası da kapandı. Şurayı kapatacağım. Sonra burayı tamam. Tamam, her yeri kapatacağım şimdi. Tamam, şu an her yer kapandı değil mi? Kapatmadığım bir yerler mi var yoksa? Evet, kapatmadığım bir yerler var. Şimdi ne olacak? Tamam. Evet dostum. Evet dostum. Bana bu sefer bir ışığı daha kapatmadığımı söyleme. Harbi senin bir ışığı daha mı kapatmadım? Aa, elimi çarptım. Ananı Ya reis, bunun için mi uğraştırdın beni ya? Bu jumpscare yemek için mi uğraştım ben ya? Hanımefendi, siktirip gidin lütfen. Bir daha görmek istemiyorum sizi. Buradan bir daha açsam.
Tamam, görüşürüz. Ben bu deneyimi beğenmedim. Görüşürüz. Kötü bir deneyimdi. Yuh. Yuh. Işıkları da açıyorum. Kötü bir deneyim olduğu için. Eğer bana... Ne oluyor lan? Hadise konseri izletseydin zevkle izlerdim o televizyon ama yaptığın ayıp, ben uyuyorum. Ona birazdan bakmam gerekiyor. Yoksa şu an ışıklar açıkken açsam devam eder mi? Duyuyorsunuz mu? Ben malım diyor. Beni sikin diyor. Hadi birader, bu kuru, kuru laflarla anca çocukları eğlendirirsin. Hadi hadi. Buradaki televizyonu açsam buraya da gelir mi? Ha, buraya da geldi. Ne haber dostum? Seni yatak odamı gezdirmeye geldim. Anlarsın ya. Dostum derdin ne? Bir dakika dur dur takıldım. Evet dostum, benden ne istiyorsun? Birazdan bakmam gerekiyor karanlıkta. Yoksa şu an bozdum mu ben oyunu? Lütfen bozmamış olayım. Tamam, böyle bakmam gerekiyormuş. Ben bu eve kaç para verdim biliyor musun sen? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? He? Bir şey mi istiyorsun? Bir şey mi? Sana ben ne diyorum biliyor musun? Sana ben ne diyorum biliyor musun? Sana ben ne diyorum biliyor musun? Bunu diyorum. Sen de bana bunu diyorsun. Anladım. Anladım ama bu ne? Karı her an gelebilir falan filan diyor ve telefon çalabilir dedi. Ve telefon çalıyor. Bir dakika, telefon açıyorum şu anda. Evet, ne diyorsun? Hanımefendi sadece nefes alıyorsunuz ama olmaz ki böyle. Ne? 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 Trabzonspor şampiyon olamayacak. 5. güne geçmişiz. Çok güzel bir gün. Oğlum ben niye televizyonun önünde uyandım ve televizyon... Ha tamam, odamdaki televizyon. Uyanabilir miyim artık? Uyandım mı şu an ben? Uyanmışım. Evet, yine kapılar açıldı kapanıyor. Şalter mi atmış? Lan kapı niye kapanıyor? Bir dur lan geleyim. Lava bak ya. Buraya mı gitme? Oğlum sikerim bak seni. Kapıyı ne suratıma kapatıyorsun? Ben yine kağıdı okumayı unuttum. Bu ne? Bu nereden geldi? Evet. Kadın cevabını verdi ama ben anlayamadım. Evet. Şu anda burada bu apartmana ait olmayan 3 tane eşya var diyor. Onları bul diyor. Birini az önce yanlışlıkla buldum. Bence tavanda duran sandalye de bu apartmana ait değil ama Evet, hala orada duruyor. Oo dostum, bu kimin sandalyesi? Ha? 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 Sesinizi alamıyorum, sesinizi alamıyorum. Sesinizi alamıyorum, sesimi alabiliyor musunuz? Sesinizi alamıyorum. Çağrıyı sonlandırma. Ya bir siktir git, Allah Allah ya. Ben şimdi ne arayacağım burada? Aha burada var. Bu ne? Tamam. Ya bu her bulduğumda böyle bir sesler yapacaksa ben bulmak istemiyorum ama. Buradan bir ses ki... Ya biz... Gider misin hanımefendi? İstemiyorum seni ya. Ha burada. Tamam. Üçünü de buldum. Şimdi ne olacak? 6. gün. Yoksa bu Halka dizisi değil. Halka filmindeki gibi 7. günde pandik yiyeceğim bir oyun mu? İnşallah öyle değildir. Aa, yine televizyon açık. Ama bu sefer bir sıkıntı var. Şöyle bir sıkıntı var. Galiba bu kız televizyondan çıkmış. Evet. Dediğine göre kız bunun gözlerini sökmüş ve bu ekrandan niye gitmiyor? Kız bunun gözlerini sökmüş çünkü bakılmayı sevmiyormuş. Bu müzik ne? O ne? O niye yerden çıktı? Tamam, görüşürüz. Kızın gözleri bu evde bir yerdeymiş. Bir daha ışığı kapatırsan küfür edeceğim sana. Hanımefendi, kadının gözlerini nereye koydun acaba? E sen niye pişik olmuş gibi yürüyorsun? Bak şöyle bir anlaşma yapalım. Dur dur dur. Bak bak dur. Bak şöyle bir anlaşma yapalım. Ben sana pişik kremi vereyim. Tamam mı? Sen beni bırak. Ben bu kadının gözlerini nereden bulacağım şimdi? Ananın tövbe. Aç şurayı. Geliyor bu ama beni sıkıştırdı şu an bu. Ama böyle olmaz. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Kayboldu. Ben şu an ne arıyorum? Allah Allah Allah. Aa burada. Tamam. Öbürü de lavabodaydı. Ya birader bir saldı kapıyı açayım. Allah Allah. Hele bir anda karşıma çık. Tam gitmiş. Beni bırak da şu gözü de alayım. Kurtulayım ya. Vallahi diyorum bak. Sen yoluna ben yoluma he. Ne dersin? Uygun bir teklif bence. Tamam şimdi ne olacak? Ama büyük ihtimal 7. gün büyük bir pandik yiyeceğim. Oo. Uyanıyorum. Uyanıyorum. Tamam. Bu sefer yok kadın. Gözlerini çaldığım için benim peşim. Hanımefendi az önce ışınlanıyordun, şimdi niye kapıyı çalıyor? Tamam da Allah Allah, agresifleşmeye gerek yok, tamam. Ama yani bu ayin sesleri kapıyı açmam için büyük bir engel. Üf, kapan ya, kapan ya. Kapan Allah aşkına kapan ya. Ben bu kadar, benden bu kadar. Sonu hiç hoş bitmeyecek gibi duruyor. Galiba kurtuluyor.
Pişt kız. Pişt. Tam kayboldu. Şimdi gelecek. Ben de kaçacağım. Taşak mı geçiyorum birader? He? He? Bana bir şey söyle yani şu an. Tamam kurtuldum bu sefer galiba. Ben şu an ne yapıyorum? Dostum sana bir şey söylemem gerekiyor dostum. Dostum sen harbi koşunuyorsun ama ya. Bir daha mı üstüme koşacak bu şimdi benim? Oo! Gördünüz mü? Beni öpmeye çalıştı. Ben anlayamıyorum bu kadının duygularını.